İş ararken parkta bir kadın çantası buldu. İçi altın ve para doluydu. Cebinde beş kuruş olmamasına rağmen o çantaya dokunmadı. Kuruşu kuruşuna sahibine teslim etti. İyi ki senin gibi güzel insanlar var Muharrem Çıtanak.
Çanta sizin mi? yirmi bin lira civarı altın ve nakit para vardı çantasında.
Kimse elledi mi?
Hiç ben başında bekledim. Hiç kimse benim yanımda kimse ellemedi.
Yolda bulduğu çanta ağzına kadar para ve altın doluydu. Onun cepleri ise bomboştu.
Ben bu çantayı bulduğumda üzerimde hiç para yoktu. Hiç yoktu.
Yine de hiç düşünmeden sahibine teslim etti.
Ben geldim buldum. Hiç yanına bile yanaşmadım, direkt polisi aradım.
Ay kardeşim Allah razı olsun.
Heyecanlanma abla, heyecanlanma. Kendim de şu anda işsizim. üç aydır da aşağı yukarı iş arıyorum.
Muharrem Çıtanak yine iş bulma umuduyla çıkmıştı evden. Çaldığı kapılar yüzüne kapandı. Dönüş yolundaysa o çantaya rastladı.
Abla ben on dakikadır burada başında bekliyorum. Çantanın açık olduğunu fark edince içine baktım. İçine bakınca da yüklü miktarda nakit para olduğunu gördüm. Üzeri altın falan da vardı.
Hemen polisi aradı. Bu sırada çantanın sahibi geldi.
Abla bir iki dakika bekle, şimdi polis gelsin ondan sonra götürebilirsin. Alıp götürseydim de hiç kimse görmezdi. Siz de görüyorsunuz burası tenha bir yer.
Ay cüzdanım orada mı acaba?
Ben kimseye dokundurtmadım abla. Ben on dakikadır burada başında bekliyorum.
Çantayı bulamayacağını sanıp çok korkmuştu.
on dakikadır ben başında bekliyorum.
Bir süre kendine gelemedi.
Bir beş dakika daha bekleyin abla, polis gelecek. Şimdi ben polis çağırdım.
Polisi mi aradınız? Çağırma ya çağırma.
Abla ben çağırdım polisi, olmaz. Ben şimdi gidersin bir şeyin kaybolur, ben sorumlu kabul edemem.
Polis çantayı inceleyip kadına teslim etti.
Ben başında bekledim.
O da gönül rahatlığıyla evine döndü.
Allah razı olsun dedi, yeter mi bana?